Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yapan İYİ Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur, hukuk devletinin önemini anlattı. İYİ Partili Cesur konuşmasında demokrasi vurgusu yaparak baroları böldük, zedelemeye başladık ifadelerine yer verdi.
Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Unutulmamalıdır ki Türkiye Cumhuriyeti sadece bir hukuk devleti değildir. Osmanlı İmparatorluğu'nun içinden çıkan yirmi altı tane devletten birisi Türkiye Cumhuriyeti'dir ve bir tanedir. Halk aynıdır, ülke aynıdır. Kurtuluş Savaşı olmuştur, halk kurtarılmış ve kurtarılan ülkenin milletinin kurduğu cumhuriyet de artık çağdaş nitelik kazanmıştır. Çağdaşlığı kazandıran da Cumhuriyet'in hukukunun çağdaş olmasıdır. Bir anayasa devletidir ve ardından çıkardığı medeni kanunla kadını getirip koyduğu yerle de artık çağdaş bir Türkiye Cumhuriyeti vardır. Tüm kesimlerin mutlu olacağı yeni ve köklü bir anayasa değişikliğine ihtiyaç var ve bu gerekli. Bu demokrasimizin ayakta ve hayatta kalmasını da sağlayacak. Temeli millet olan Cumhuriyetimizin zemininin tutkalı hukuk zedelenmemeli. Baroları böldük, zedelemeye başladık. Aslında çoktan başlamıştı da. Temelleri zedelenecek olan bulanık sulardır. Birikir, yığılır, zedeler ama binaları tutan payandalar gibi yeni ve aydınlık dünyayla gençleri var bu Türkiye Cumhuriyeti'nin. Onlara güveniyoruz, korkmuyorlar onlar. Bakınız, korkmuyorlar gençleri.
Milletvekili Aylin Cesur, laikliğin hiçbir şekilde sarsılamayacağını ifade ederek bu değerin demokrasinin temelini oluşturduğunu vurguladı.
Bugün burada tartışılan konular gibi gelip geçen iktidarlar veya demokrasi dışı zeminlerde yaşanan bunalımlar veya sonrası yaşanan ve maalesef bugünkü yaşananlarla o günleri çağrıştıran ara rejim dönemlerinde de bu temel sarsılamamıştır ve sarsılamayacaktır. Bu temel yasalar önünde eşitlik, hukukun üstünlüğü, din ve vicdan hürriyetini teminat altına alan laikliktir. İşte bunlar Cumhuriyetimizin temelini oluşturur. Demokratik cumhuriyetsiniz eğer, bunların herhangi bir tanesinden vazgeçemezsiniz.